Evlat acısı geçen, azalan bir acı değil. Sürekli kanayan bir kurşun yarası.
Karanlık bir gece yol görünmüyor.
Mucizeler bir bir gerçek oluyor. Çok korkuyorum bir şey olacak da bozulacak diye.
Yürüyorum dikenlerin üstünde, yaralıyam üstünde,
Ya biz bir kere en büyük engeli aştık. Kendimizi aştık.
Seninle evlenmek benim yeniden doğuşum.
Zümrüdüanka yeni bölümüyle yarın akşam Fox'ta.